Kadının oğlu askere gidiyor. Anası boynuna sarılmış ağlıyor. Asker şöyle söylüyor. Ana neye ağlıyorsun? Ağlama. Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm ben. Türk doğdum, Türk öleceğim. Gerçekleri bileceğim, geleceği göreceğim. Atatürk'ün torunuyum. Atam cephede yaslandı, süngü kanından beslendi. Atam cepheden seslendi. Atatürk'ün torunuyum. Bayrak bizim kanımızdır. Ordu bizim şanımızdır. Vatan bizim canımızdır. Atatürk'ün torunuyum. Karlı dağları aşarak, vatan deyip bağırışarak, düşmanıyla çarpışarak, tut elimden ya Muhammed. Üstümüzde uçak sesi, kesildi düşmanın sesi. Veriyorlar son nefesi, tut elimden ya Muhammed. Ayaklarım dolaşmadan, cesetim yere düşmeden, düşman bana ulaşmadan, tut elimden ya Muhammed. Bir gün burada yaz gelecek, düşman bana az gelecek, bu yük bana vız gelecek, tut elimden ya Muhammed. Ağlama anne geleceğim, muradıma ereceğim, vatanımı göreceğim, tut elimden ya Muhammed.
Ağzına sağlık.
İşin rast gelsin.
Allah razı olsun.